Size bir yazar okuma stilimi anlatayım. Yani ben bir yazarı şöyle anlamaya çalışıyorum. Mesela kim olsun örnek? Bacon olsun veya işte Bacon'da mesela en önemli şeyi Novum Organum, yani bu şey kitabı. Bilim metodunu anlattığı kitabı. Ben şöyle yapıyorum. Novum Organum'u okuyorum baştan. Bir defa ben biyografileri şeyden önce okumam, okumuyorum artık. Yazardan önce okumuyorum. Yazarın kendisini okuyorum direkt. Yazar üstüne yazılmış hiçbir şeyi yazardan önce okumuyorum. Çünkü zihnimin şablonunu onlar belirlesin istemiyorum. Yani adamı okurken zihnimin gittiği yere gitmesini istiyorum. En baba klasiğini, en soyut kitabını, en ağır kitabı hangisiyse önce onu okuyorum. Ondan sonra tüm eserlerini okuyorum. Sonra o en soyut eseri bir daha okuyorum. Öyle olunca şöyle oluyor. Bir o soyut eserin perspektifiyle adamın diğer görüşlerine bakmış oluyorum. Mesela atıyorum Hume'un insanın anlama yetisini okudun. Geçtin siyaset görüşlerine. Aslında adamın siyaset görüşü, ahlak görüşü, etik falan hepsi o soyutun etrafında dönüyor. Soyut şeyin etrafında dönüyor genelde iyi bir filozofsa. O şeyleri siyasetin de o nazarla okumak için önce o en zor eseri okuyorum. Sonra bütün o şeyi pekiştirmiş oluyorum. Tekrar dönüp o en soyutu bir daha okuyorum ki ikinci okuyuşum birinci okuyuşumdan bayağı farklı oluyor. Bir ile iki arasına da mesafe koyuyorum kesinlikle o kitabı. Yani peş peşe asla okumuyorum. Mesela e, insan anlama yetisini geçen işte şeyde atmıştım. Ne zaman? Belki üç ay olmuştur değil mi ben atalı? Twitter'dan mı attım? Bir yerden attım hatırlamıyorum o tek ilk okuduğumda. E şimdi tekrar okuyorum. O zaman şey neydi onun adı? Onu mesela bilerek iki üç ay sonra yaptım. Onu okuyup tekrar video çekeceğim. İlk okudum ta çok eskiydi yani. Tenkitlerini ilk okuduğum zaman. Şimdi video çekme şeyini bu tarz yapmaya